Evet efendim, neredeyiz? Şanlıurfa'dayız. Peygamberler şehri olarak anılan muhteşem bir coğrafyadayız. Şu anda da Balıklı Göl'deyiz. Ee, Balıklı Göl'ün zaten efsane bir hikayesi var. Birçoğunuz biliyordur. Bilmeyenler için, buradan uzak olanlar için, gel, gelemeyenler için sizi ayağınıza getirdik efendim. Bizi izleyenlere buradan selamlar olsun. Ee, bir rivayete göre, inanışa göre Hazreti İbrahim Peygamberi ateşe atıyorlar ve ateş suya, odunlar da balığa dönüşüyor. Ee, böyle çok kutsal bir yerdeyiz. İçerisi gerçekten acayip bir atmosfer. Bir gelin içeri bakalım. Buketçim, bakalım balıklara bakalım bir. Buket şuraya bakar mısın ya? Gerçekten. Buket, biz bunu yersek çarpılır mıyız? Buket eyvah, tövbe diyor Buket. Ama gerçekten pazar günü olması için olduğundan dolayı herhalde bu kadar kalabalık. Balıkları yakından bir görelim Buket. Yiyeceğim, atalım balıkları. Hadi bakalım, bir atalım bakalım. Çekeyim mi abi? Gelmişken abinin de fotoğrafını çekiyoruz. Böyle mi çekeyim abi, dikine mi? Memleket ne abi?
Urfa'lıyım, Ankara'da kalıyorum.
Ankara. Rast gelsin abi.
Niye niye?
İki tane alalım.
Al birini. Al birini anneciğim.
Geçi bakalım, biz atalım. Yakalayayım mı? Yer miyiz?
Gerçekten inanılır gibi değil ya. Efsane bir yer. Çok mistik bir havası var ya. Selam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Yakup kardeşim.
Nereden geliyorsunuz?
Ta Bodrum'dan geliyoruz. Muğla Bodrum.
Hoş geldiniz Urfa'mıza.
Hoş bulduk. Seni gördük burada.
Paşalar verdi, şefalar verdi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizden de.
Yakup'cum, bilmeyenler için bir kısa bir anlatır mısın? Buradası
Şimdi burası İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atıldığı yer olarak geçiyor. Allah tarafından Urfa Kalesi üstünde iki tane mancınık var. Onlar eski zamanlara göre çınar ağaçları olarak kullanılıyor. Orada çınar ağaçlarına süre verdikleri için kurup biter. Orada mancınık sistemi yapıyorlar. Hazreti İbrahim'in beline bir altın kemer bağlayıp oradan sapanlardan ateşlere atıyorlar. Atmadan önce Cebrail Aleyhisselam geliyor. Diyor hey İbrahim, vereni seni kurtarayım diyor. O da der ki benle Rabbimin arasına girme diyor. Oradan altmış dokuzuncu ayet okuyor. Diyor Bismillahirrahmanirrahim. Ya nari kuni berde ve selam ali İbrahim. Bunun Türkçe anlamıysa ey ateş İbrahim üstüne seninle selamet ol diyor. Sıcaksa yanacaksın, soğuksa döneceksin diyor. Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı yer burası. Gelin. İçeride iki tane göz var. Yeşil olan yer İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atıldığı yer olarak geçiyor. Evet, burasıdır. Burayı gelip mutlaka görmemiz lazımdır. Hazreti İbrahim'in döneminde kalan bir sudur. Şifalıdır. O zamanına göre varmış yani. Balıklıgöl'ün bütün kaynağı da camın altından böyle geçiyor balık gölü.
Vallahi Yakup gerçekten kaç yıl? Buralısın değil mi?
yirmi yıldır Urfalıyım. Yaşım yirmi sekizdir.
yirmi yıldır Urfalı mısın?
Çerdekten yetişmeyim. Burada ne var ne yok hepsini biliyorum.
Öbür sekiz nerede? Doğma büyüme burası.
Tabii evet.
Hep burada yaşadı.
Evet burada yaşadım.
Teşekkür ediyoruz sana. Ağzına nefesine sağlık Yakup'cum. Teşekkürler. Biz o zaman devam ediyoruz. Birazdan tekrardan devam.
Gelin aynı Zeliha Gölü'ne geçeceğiz. Orayı görün. Gel buyurun.
Gel. Yakup'la gidiyoruz. Ne gölü var dedi Yakup?
Aynı Zeliha Gölü, Nemrud'un kızının düştüğü göl. Rivayetlere göre orada beyaz balık çıkar.
He, o beyaz balık burada değil.
Tabii.
Orada öyle mi?
Gel kiliseye doğru. Üst tarafta kilisedir.
He.
Meremene Çam Kilisesi. Önceden burada Kürt Ermeniler yaşıyormuş. Savaş zamanlarda kaçıp giderler. Urfalı misafirlerimiz ne yapar? Çamını çıkarıp iki tane Apollo takıp cami olarak kullanıyorlar burayı. Yan tarafta da Abdurrahman Bulutlu hocamız yatar. Yazısını görünüyor zaten. He. Burada yattığı zaman yan taraftakiler de kendi talebelerdir, öğrencilerdir.
Urfa'nın büyük hayalleri.
Evet. Şöyle gelin.
Gel. Yakup'u takip ediyoruz. Yakup valla Urfa'nın sahibi. Sen belediye başkanı olsana buraya.
O beyleri etrafa çağırıyorlar götürüyor.
Yakup. Valla.
İnsan olan var mı?
Ha. Ama Yakup bayağı.
Burası da Şeyh Ali Dede Türbesi olur. İstanbul, Eleri köyünden gelip Şanlıurfa'ya yerleşir.
Neyi? Onlar orada ne var?
Şurada havuz başına her kafes bırakıyorlar böyle köşelerde devam eder. Burada yavrulama dönemleri oldukları zaman yavruları burada yapıyor.
Ha, orada.
Tabii aynen.
Vay be.
Şimdi burası aynı Zeliha Gölü. Nemrud'un kızının düştüğü göl olarak geçiyor. Rivayetlere göre burada bir beyaz balık çıkıyor. O beyaz balık kim görürse dilekleri kabul oluyormuş. İkisi cennetlik, biri de dünyalıktır. Hazreti İbrahim'imiz ön tarafa düşer, arkasından Zeliha atar. O da açısına dayanmaz. Hazreti İbrahim'imizin ön tarafa yetişmiyor, buraya düşüyor. Burada bir rivayetlere göre bir beyaz balığa dönüştüğünü söylüyorlar. O beyaz balığı kim görürse dilekleri kabul oluyor.
Sen gördün mü hiç balığı? Sen gördün mü hiç balığı Yakup?
İkisi cennetlik, biri de dünyalıktır. Ben gördüm.
Vallahi.
Üç kere gördüm. Bende videosu da var. Gel bak.
Vay be, süper Yakup be. Yakup'cum bizi... Şimdi sen başka ne yapıyorsun? Bir işin gücün var mı? Sadece
İşim gücüm budur abi. Gelen misafirler buraları bilmezler. Bizi bulurlar. Biz onları buluruz, gezdiririz.
sen dükkan mükkan falan bir şey.
Dükkanım var. Esnafım.
Ne ne yapıyorsun?
Isot, biber, salça satarım.
İşte, nerede?
Kendi ürünüm.
Benim yerim.
Onun kartın var mı?
Var,
O zaman sen ne alalım bari?
sıkıntı yok.
Kültür İsot Bakır Evi.
Bir de gelin İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu, yaşadığı yere gideceğiz. Orayı göreceğiz. Önemli olan yer orası. Gelin.
Gelin. Yakup'u yakaladık. Bırakmıyoruz. Bize her yeri tek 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 anlatıyor. Şimdi neredeyiz Yakup'cum?
Şimdi burası Mevlüt-i Halil Camisi olarak geçiyor. Urfa'da Mevlüt-i Halil derseniz Urfa halkı tanımaz. Gerçek ismi Dergah Camisi olarak geçiyor. Kadiriler burada içeride zikir yaparlar. Sabah beş, ikindiden sonra yatsı namazından sonra zikir yapıyorlar. Buyurun.
Bakalım bakalım. Ya Yakup sen Google gibisin be.
Ben hepsini biliyorum.
Vallahi.
Burada da her sabah çorba başlarlar. beşten dokuza kadar. Burasıdır. Bediüzzaman Said Nursi'nin ilk gömüldüğü yer. İki gün buraya defnediyorlar. Buradan çalıp götürüyorlar. Uçaklara bindirip götürüyorlar.
Nereye götürdükleri belli mi?
Kimse bilmiyor.
Yakup'cum seni yorduk. Nefesine sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Sıkıntı yok.
Biz müsaade istiyoruz senden.
Gel doğru yere geçeceğiz. Gelmişiz.
Var mı daha?
Ha ya budur ya.
Yakup bizi kilitledi.
Daha sakal şerifi göreceğiz.
O.
Hazreti İbrahim'in penceresi var. Var baba acele etme. Gel.
<laughs> Bunlar kutsal güvercinler mi?
Bir tane adam düştü ya selfie yaparken haberlere çıktı. Burası. Bir yıl önce.
Demek ki selfie yapmayacağız.
Şimdi burası İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu, yaşadığı yerdir. Hazreti İbrahim'e Allah tarafından üç tane ceylan gönderiyorlar. Birinde bal, birinde süt, birinde su. Hazreti İbrahim'imizi bir yaşından, yedi yaşından on beş yaşına kadar getiriyorlar. Bir senede bir yaş atarız. Hazreti İbrahim'imiz her aydan bir yaş atıp on beş yaşa geliyor. Doğduğu, yaşadığı yer burası.
Vay be.
Buyurun, içeride şifalı su var. Ücretsiz içiliyor. Ayakkabı indir.
Sen gir göstersin sana. Evet Yakup'cum.
Burası İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu, yaşadığı yerdir.
Ne güzel kuşlar bunlar Yakup ya.
Hazreti İbrahim'in döneminden kalmış.
Öyle mi? O dönemde kalmış. Yani çok yaşlılar yani.
Hepsi buradalar yok.
Onlar ailesi. Yakup'cum bize bilgilerin için, her yeri gezdirdiğin için sana çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
İsotları da giderken senin dükkanını alıyoruz.
Görüşürüz. Sıkıntı yok.
Tamam. Teşekkürler. Görüşmek üzere efendim.
Görüşürüz.
Balıklı Göl'den bu kadar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Mehmetciğim nasılsın?
İyidir, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl keyifler?
Çok şükür iyidir. Sizi sormalı abi.
Şükür vallahi binlerce kilometre öteden buraya geldik. Ee, bir program yapıyoruz Sertaç'ın Gözüyle diye.
Evet abi. Evet.
Aynı zamanda biz de antikacıyız aslında. Böyle enteresan şeylere ilgim var.
Çok güzel.
Ee, Bodrum'dan geldik buraya.
Evet, hoş geldiniz.
Ee, seninle tanıştık ve çok enteresan bir hikayem var.
Evet.
Dostlar e, Urfa'dayız. Göbeklitepe'deyiz. Şimdi inanmayacaksınız belki ama Göbeklitepe'nin sahibi.
Evet. <laughs>
<laughs> Göbeklitepe'nin sahibi Mehmet. Ee, Mehmet'in dedesi buranın sahibi.
Evet.
Ee, bir yerde bir çay içeriz, daha rahat konuşuruz da.
Tabii tabii.
Çok kısaca Mehmetciğim bir anlatır mısın? O kadar enteresan ki yani herhalde bunu hiç kimse Mehmet'le yakalayamaz.
Evet.
Bulamaz da, duyamaz da.
Evet.
Mehmetciğim anlatır mısın?
Şimdi burası e, bildiğiniz gibi e, Göbeklitepe tarihin sıfır noktası olarak biliniyor. Yani Neolitik döneme denk geliyor aslında burası. Yaklaşık olarak on iki bin yıllık bir e, geçmişi var. Dünya çapında arkeolojik anlamda burası çok önemli bir nokta. E, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda e, ilk kazı çalışmaları başladı. Net olarak bin dokuz yüz doksan dörtte ilk kazı çalışması başladı. Öncesinde burada dedem onlar e, tarım yapıyordu, çiftçilik yapıyordu. Tarlayı sürerken bir tane heykel bulmuşlardı. Bereket e, tanrısı diye geçiyor. O heykeli e, Urfa Müzesi'ne verdikten sonra e, belli bir e, zaman e, müzede kaldı. Depoda falan kalmıştı. Ondan sonra Klaus Schmidt, Alman profesör, e, bu bölgede araştırma yaparken buralara da geliyor. Ve e, o dedemin vermiş olduğu heykeli müzede görüyor. Onun üzerine de bir araştırma yapıyor. Ve doksan dörtte gelip bizim aileyle görüşüyor. Gereken izin belgeleri alıp kazıya başlıyor. Başladıktan sonra işte dünyanın en eski kült alanı dediğimiz e, burası çıkıyor.
Burası çıkıyor.
Yani burası da yaklaşık olarak e, otuz yıldır kazı çalışması yapılıyor ve daha kazının onda biri kazılmış.
Oo, onda biri.
Yani aynen. Yani alan çok büyük. E, tabii taşların hepsinin e, anlamları farklı. İşte üstündeki hayvan kaba.
Bilen var mı? Bilen var mı yoksa tahmin mi ediyorlar?
Yani zaten şu anda burada kesin bir e, somut belge olmadığı için sadece yorum yapılabiliyor.
Ama ilk ilk şeye dayanıyor ha.
İlk kült merkezi diyebiliriz yani. Bu bölgenin en eski yapıları diyebiliriz. Yani burası yaşam alanı.
Çok enteresan.
İlk başlarda tapınak dediler ama tapınaktan şu anda çok kaçıyorlar. Ee, daha çok burada e, insana ait izler bulundu. Yani yaşam alanları bulundu, mezar yapıları bulundu.
Vay be.
Onun için mezarlıktan biraz daha şeyden, yani tapınaktan biraz daha kaçıyorlar.
Anladım. Peki Mehmet parayı buldun mu?
Yok abi, para maalesef bu konularda para maalesef.
Yapma. Ya burası komple sizin. Kaç dönüm? Ne kadar sizin?
Yani burası yaklaşık olarak iki yüz dönüm bir arazi, evet.
iki yüz dönüm de sizin. Gitti mi şimdi? Arazide mi?
Hepsi gitti. Hatta e, alan komple e, sit alanına çevrildi.
Eyvah. Eyvah.
Yaklaşık olarak e, altı bin dönüm arazi.
Herkesin gitti.
Yani bu sit alanı olan, ya şöyle şöyle bu tür e, yerlerde e, raiç bedelinin altına veriliyor.
Ama devlet parayı vermiştir herhalde. <laughs>
Keşke otobanı geçse diyoruz da yani daha iyi para verilirdi.
O, o, ama aslında daha çok vermen lazım.
Ama böyle
Yani bir de şöyle para basıyorlar yani. Ha bir de, bir de ücretli, giriş de ücretli.
e, para basıyorlar. E, tabii onlar hepsi tabii farklı bir iş konu diyelim. Ama bu tür yerlere e, maalesef Kültür ve Turizm Bakanı e, şey yapamıyor. Yani buradaki e, sadece biz değil, daha farklı bölgelerde e, aynı tarih çıkan insanlar bunları yaşıyorlar. Sadece biz değil.
Şey yapıyor, ne diyorlar ona? İstimlak ediyorlar ya.
İstimlak ediyorlar, raiç bedelinin altından veriliyor. Yani normal bir tarla değeri bile verilmiyor maalesef.
Vallahi.
O konuda biraz sıkıntı.
O zaman e, bir şurayı çekelim.
Evet.
Sonra bir, bir yerde gidip bir çay içelim mi?
Olur abi.
O zaman teşekkür ediyorum şimdilik.
İçeriz. Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Birazdan çayda Mehmet'le görüşmek üzere. Mehmet'i birazcık sıkıştıralım bakalım. Ya, mutlaka para almıştır.
<laughs> Yok.
<laughs> Urfa'nın sahibi gibisin. Bir de aşiretsiniz değil mi? Tabii ya burada her, herkes bir aşiret.
Ya bu bölgede tabii herkesin e, bir aşiret mensubuna bağlı olduğunu biliyoruz.
O zaman birazdan biz Mehmet'le şöyle bir tur atalım. Buket'ciğim sen de şöyle bir aşağıya çek. Mehmet bu ağaç
Bu ağaç tabii yaklaşık olarak yüz yıllık bir ağaç. E, altında dört tane İslami döneme ait mezar var. Çok eski değil. Eskiden burası e, kutsal sayılıyordu. Göbek. Çocuk sahibi olmayan aileler gelip burada e, çocuk doğurmak istiyorlardı. Ha, aynen.
adak gibi adıyorlar hani.
Çocuk sahibi olmak istiyorlardı. Kurban kesip işte o toplu bir şekilde burada yemek yiyorlardı. Sonra evlerine gidiyorlardı. E, ilgilen.
Kumaşlar bir şeyler bağlamışlar galiba.
Evet.
Onları şey yaparken dilek dilemek için galiba değil mi?
Aynen. E, şu anda ağaç biraz e, zarar gördüğü için onu şey yapmışlar, koruma altına almışlar.
He.
E, daha öncesinde yakından gidilebiliyordu insanlar. E, falan çaput bağlıyorlardı.
Abarttıkları için herhalde.
Aynen. Şimdi ağaç e, bir iki sene önce yıldırım falan çarpmış, şimşek bir yıldırım falan çarpmıştı.
He.
Komple yanmıştı. Şu anda da e, korumak için önlem almışlar.
Ha, süper. Evet efendim. Gerçekten şaşkınım. Yani muhtemelen izleyince siz de şaşacaksınız. Göbeklitepe'nin sahibiyle beraberiz. Çok enteresan bir şekilde. Öyle şeyler anlattı ki kulaklarıma inanamadım. Ee, Mehmet'ten yine ufak tefek sohbet edeceğim ama tabii ki her şeyi konuşamıyoruz ama e, Mehmet de birazcık sıkıntılı. E, iş, yani düzeleceğini çok düşünmüyorum ama inşallah iyi olur her şey Mehmet.
İnşallah biz de umuyoruz yani.
Yani Burası Mehmet de anlattı. Komple Mehmet'in dedesinin e, ve tabii ki e, yıl... Mehmet sen bir daha ufaktan bir daha anlat. E, traktöre takılıyor galiba değil mi?
Yok aslında e, atla sürüyor. O dönemde e, traktör fazla bu bölgede yoktu.
He, atla atla.
Atla çift sürerken buluyor heykeli. E, heykel müzede kalıyor. Hatta o dönemde e, müze müdürü e, heykelin çok basit olduğunu düşünerek de istemiyor. Dedem de onlarla hani e, bir kere bu kadar uzun bir yoldan geldiğimiz için bunu tekrar geri götürmeyelim.
Evet.
E, oraya bırakalım. İleride belki lazım olur diye düşüncesi.
Satsa milyon dolarlıksın şimdi.
Ya işte öyle maalesef.
Arazi gitti. Çiftçilik bitti.
Arazi gitti, çiftçilik bitti, komple arazi gitti.
Heykel gitti.
Yani yaklaşık olarak e, iki yüz dönüm arazi ama sit alanına da çevrildi. E, altı bin dönüm arazi. Eskiden mesela yakın köy bizim burası.
Hı hı.
E, insanlar hayvancılık yapıyordu, tarımcılık yapıyordu. Onlar şu anda burasının çıkmasıyla tamamen tarım, hayvancılık ve bizim bu bölgede hemen hemen bitti.
Ama aslında tabii böyle bir şey çıkması tarih için çok iyi ama siz sahibisiniz.
Yani şimdi
Size yeterli şeyi vermemeleri o kötü.
tabii bu konuda biraz sıkıntı yani.
Ee, yani şimdi yüzde doksan, lafına göre yüzde doksan o heykeli bulan gidip yurt dışına satsa daha mı iyi olacaktı yani?
İnsanları teşvik et. Evet. Ya öyle durumlarda daha iyi olur.
Bir de yakın tarih yani seksen doksan doksandan bahsediyoruz değil mi?
Tabii biz onu tavsiye et, tavsiye etmiyoruz. Evet.
seksen altıdan yapabilirdi yani sonuçta.
seksen altıda yapılabilir işte.
Vermeyebilirdi.
Evet. Yani onun
Bir de e, bir şey biliyorum. Ben seni zaten Instagram'dan takip ediyorum.
evet.
E, aynı zamanda çok iyi bir heykeltıraşsın sen.
Aynen. Neolitik dönemin e, heykellerini yapıyorum. Evet.
Heykellerini yapıyorsun. Gördüm. E, ve burayla ilgili de heykeller yapıyorsun galiba.
Aynı bu bölgede diğer farklı bölgelerde de yapıyorum.
Çok harika ya.
Evet.
Gerçekten çok güzel. Peki e, Sertaç'ın Gözüyle programına söyleyeceğim bir şey var mı? Hani bir mesaj var mı? Hani şu şeyle ilgili özellikle demin tabii söylersin söylemezsin o seninle alakalı tabii de. Hani e, biraz nahoş şeyler olmuş ama hiç konuyu açmaya da olabilir. Açmak da istemezsen de o da olabilir falan.
Yani onlar zaten evet. Bunun heykellerin daha önce patentleri vardı mesela.
Yani e, yani
Patentlerini almıştım. Ee, bunu e, yakın firmalar heykellerimizin patentini e, kopyasını alıp satıyorlar. Yüksek miktarda bizim eserlerin üç dört katına satıyorlardı. Biz bunu mahkemeye verdik. Mahkeme e, maalesef bizim tarafı tutmadı. Gitti büyük adamların tarafı tuttu. Hani hak hukuku neyse onun e, tutması gerekirken gittiler bizim patentini iptal ettiler.
güçle alakalı.
Şu anda tekrar bir patent başvurusunda bulundum. Yani en kısa zamanda bir ay içerisinde tekrar elime ulaşacak.
Çok enteresan. Daha önce heykellerinin patentini almış en baştan. Yani alıyor, yapıyor, satıyor. Sonra yukarıdan patenti iptal ediyorlar. Çok enteresan bir şekilde. İnşallah haberi olmayan yukarıda birileri de izlerlerse Mehmet'e destek, tam destek. Biz de elimizden geldiği kadarıyla olacağız. Buradan Urfa'dan, Göbeklitepe'den selamlar, sevgiler izleyicilerimize. Evet, demin bir çay geldi. O arada bir kestik falan filan. Ee, Esra bunu ekler zaten. Esra'cığım sen halledersin. Aslında tam konu tam soruyordum. Çaylar gelince e, kaldı. E, Mehmetciğim, o kadar konuştuk, sohbet ettik. Dedenin ismi ne?
Dedemin ismi e, Şafak Yıldız.
Şafak Yıldız.
Şafak. V ile. Şafak.
Şafak Yıldız.
Evet. O da yani aynen güneş anlamında, ışık anlamında.
Şimdi V ile bana Şafak Yıldız.
Evet.
Peki e, burada hani diyorlar mı burası Şafak Yıldız'ın diye böyle mesela her yerde bir şey yazıyor ya. Var mı böyle bir şey?
Aynen. Maalesef tam, e, tam tersi yazıyor. İsmi hiçbir yerde geçmiyor.
Allah Allah.
Hatta burada işte İstanbul Üniversitesi yazıyor. E, Amerika Chicago Üniversitesi yazıyor. O dedemin ilk bulduğu heykeli kırk yıldır depoda kalıyordu. İlk sene, yani ilk defa bu sene e, sergiye koydular. Onu bile altına ismini yazmadılar. Nerede bulunur?
Şaka gibi ya.
Evet.
Gerçekten şaka gibi. Vallahi inşallah yani bir şekilde du-, duyur, duyur. Ben de her yerde anlatacağım bunu.
Eyvallah.
Sen de işte kitap mı yazarsın, bir belgesel mi çekersin?
Evet. Evet.
Yap yap yani insanları gerçeği bilsin en azından ya.
Yani zaten bu ister istemez sosyal medyada fotoğraflar olsun, isimleri falan olsun hepsini yazıyoruz.
Süper.
Sıkıntı olmuyor.
O zaman geldik e, Şafak V ile Şafak Yıldız dedemize. Ruhu şad olsun. Sağ değil mi? Sağ değil.
Ee, iki bin on birde vefat etti. O da yaklaşık olarak burada on yıllık e, yani bekçi yaptı. Yani bekçilik görevini yaptı burada. on yıl.
Ha bir de galiba baban da burada bekçi gibi.
Babam da şu anda hala onlar aktif olarak çalışıyor.
Arazi dedenin.
Evet.
Deden bekçilik yaptı.
Evet.
Arazi babana kaldı.
Evet.
Baban da bekçilik yaptı.
Evet. Sonra şimdi bize geçiyor.
İsimleri geçmiyor. Şimdi sıra geliyor.
Yavaş yavaş biz de.
Senin gibi bir sanatçı asla yapma. Sana bir elli trilyon aylık verseler yapma.
Zaten amacımız o değil. Evet.
Vallahi yapma.
Aynen.
Yani e, çok enteresan bir hikaye e, dostlar. İzleyince bence şaşıracaksınız. Demin burada tabii e, görmediniz. E, Mehmet'i takip, Mehmet'in de çok yüksek bir takipçisi var. Takip edenler herkes, aa ben Mehmet'i takip ediyorum falan, ben dikkat etmemişim diye Mehmet'le de birçok kişi fotoğraf çektirdi. Mehmet'e bu yayın için tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
E, Bodrum'a bekliyorum Mehmetciğim seni.
İnşallah abi. Yolumuz düşerse mutlaka.
Ağzına yüreğine sağlık.
Sağ olun. Çok teşekkür
Ya inşallah gelmek istediğin noktaya, yani ulaşmak istediğin noktaya ulaşırsın.
İnşallah hedeflerimiz var.
En sesin, sesin duyulur ya.
Ulaşacağız da. Evet yani geleceğiz. Hedeflerimiz var. Mutlaka geleceğiz o hedeflere.
İnşallah heykellerinle, kitaplarınla.
İnşallah.
Görüşmek üzere diyorum efendim. Hoşçakalın. Çok sağ ol Mehmetciğim. Çok teşekkür ederim. Valla ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Eyvallah.